Show Türk ekranlarından merhabalar.
Merhabalar.
Evet değerli izleyenler, bugün Adana'nın Kozan ilçesinde rengarenk bir butikle sizlere merhaba diyoruz. Bugün North Butik'in konuğuyuz. Gözlüklerimizden de anlayacağınız üzere efendim, burada A'dan Z'ye aradığınız her şey var. Özellikle hanımlar ekran başına diyorum. Fakat öncesinde Kübra Hanım hoş geldiniz, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Çok sağ olun, bizler deyiz. Sorularıma geçmeden hemen önce ben ve seyircim sizleri tanımak isterim.
Ben Kübra, yirmi altı yaşındayım. E, butiğimiz açalı beş ay oldu. E, güzel bir ilerleme kaydediyoruz. Hepinizi beklerim.
Şimdi North Butik olarak burada neleri bulabiliyoruz?
Son trend ürünlerim her şekilde mevcuttur. Çantalarım, tekstilim, takım, e, gözlüklerim, saat. Yani mumuna kadar her şeyi bulabilirsiniz burada. Hediyelik olarak da.
Hı hı. Evet, bu arada gerçekten e, çok samimi olarak A'dan Z'ye ne arıyorsanız ve çok samimi bir şekilde ben böyle şehir şehir gezen biri olarak çok samimiyetle söyleyebilirim ki şu anda Türkiye'de, dünyada ne trendse efendim burada hem o rengi hem de o modeli bulabilirsiniz. Şahsen ben başta mumlar olmak üzere ve <laughs> takılar olmak üzere hepsine bayıldım. Peki şimdi burada siz hem e, tekstili bir arada barındırıyorsunuz hem de takıyı bir arada bulunduruyorsunuz.
Evet.
Ki zaten değerli izleyenler de görüyorlardır ki gerçekten ben takılara bayıldım bu arada. Şimdi takı ve tekstil bir arada Kozan'da yok bu konsept, değinelim hemen.
Evet. E, öncelikle butiklerimizde ya sadece tekstil ya da çantacı olarak ya da sadece takı olarak mevcut. E, ama benim yaptığım konsepte e, bir, bir kadın olarak girdiğimiz zaman neye ihtiyacımız olursa hepsi var. Yani ben genelde bir bütün olarak ele alıyorum. Gözlüğünden, takısından, her türlü tekstilinden takım olarak getiriyorum zaten.
Hı hı.
Bu şekilde hepsini bulabilirsiniz.
Peki şimdi biz bu son trendler ürünlere, evet burada Adana'da Kozan'a geliyoruz. Hemen şu anda bulunmuş olduğumuz lokasyondan ulaşıyoruz.
Evet.
Peki sizler bu ürünleri nereden alıyorsunuz? Bu kadar trendi de yakalamak kolay değil yani.
Ben sürekli on beş yirmi güne bir İstanbul'dayım. Sürekli son çıkanları alıyorum. Trendleri takip ediyorum. Genel olarak nerede yenilik orada ben.
Peki şimdi e, ürünleri alırken Kübra Hanım en çok neye dikkat ediyorsunuz?
En çok e, gerçekten hem uygun olmasına, hem kaliteli olmasına, hem de e, marka olmasına dikkat ediyorum. Yani sonuç olarak e, bir garanti vermek benim için çok önemli. Uygun da olsa garantisini vereyim ki o müşteri benimle devamlılık kılsın. Bir de e, trend olmasına dikkat ediyorum.
Çok doğru bu arada. Çok doğru bu arada. Çünkü kadınlar biraz her şeyin fazlasını ister.
Hı hı.
Ucuz olsun, uzun süre giyebileyim, aynı zamanda çok şık olsun, aynı zamanda renk olarak da trendleri yakalayayım gibi kafada soru işaretleri vardır. Peki şimdi bugüne kadar sizi tercih eden müşteriler niçin tercih etti ve bu ekranlardan şu anda bizi izleyen ama buraya gelme şansı olmayanlar da niçin sizleri tercih etmeli?
E, kaliteden dolayı beni tamamen tercih edebilirler. Yani çoğu yerle aynı marka olmama rağmen, yani aynı markalar girmeme rağmen kaliteli getiriyorum. Ve de son trend olduğu için herhangi bir yerde gördükleri bir şeyi çok rahat o hafta içinde, on gün içinde benim mağazamda çok rahat bulabilirler. Ve sürekli iletişim halinde olduğumuz için de e, kargolayıp gönderebilirim. Beğenmezlerse tekrardan değişim yapabilirim. Hiçbir sıkıntı yok benim için. Memnuniyet çok önemli.
Hı hı. Ya aynı zamanda değişim hizmetiniz de bulunmaktadır.
Evet, tabii ki de.
Ee, peki kaç gün içinde değişim yapabilirler?
üç gün, dört gün. Hani biraz giden kargonun zamanı yerine de bağlı.
Hı hı.
Her türlü yani sıkıntı yaşatmayız.
Harika. Aynı zamanda ürünümüzün de arkasındayız diyorsunuz.
Arkasındayız. Evet.
Peki şimdi yirmi altı yaşındasınız ve beş aydır burada bu butiği işletiyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Genç bir girişimci kadın olarak gelecek hedef, plan ve projeleriniz nedir?
Evet, şubeleşmeyi istiyoruz inşallah. Ee, iyi yerlere geçmeyi istiyoruz.
Peki son olarak bu ekranlardan bizleri izleyenlere neler derdiniz?
Ee, beni tercih ettikleri için öncelikle çok teşekkür ederim. Ee, hiçbir şekilde pişman olmazlar. Memnuniyet benim için çok önemli dediğim gibi. Ee, bu zamana kadar e, bu beş aylık süreçte de bana destek olan, memnun olan herkese de teşekkür ederim. Özellikle de Show Türk ailesine beni destekledikleri için de teşekkür ediyorum.
Vermiş olduğunuz bilgiler için teşekkür eder.
Rica ederim.
Başarılarınızın devamını dileriz.
Teşekkür ederim.
Hoşça kalın, esen kalın, trend kalın.
Görüşmek üzere.